Evet arkadaşlar, e, Rekart'tayız.
Boş ver geç.
Rekart'ın bahçesindeyiz ve işte O Ses, bir seslendirme sanatçısı. Kimsiniz efendim, sizi tanıyalım.
Merhaba efendim, ben Özgür Ünsal.
Biraz yüksek lütfen.
Ben Özgür Ünsal.
Evet.
Ee, dublaja bin dokuz yüz doksan sekiz yılının Haziran ayında başladım.
Nasıl oldu?
Nasıl oldu? Ee, o dönemler
Sessizlik.
Sinetel diye bir stüdyomuz vardı Uğur abicim, bilirsin.
Evet.
Ee, sevgili Ali Düşen Kalkar kendine bir, e, asistan arıyormuş. Ve, e, aynı zamanda dublajı öğretebileceği, e, birini arıyormuş. Bir şekilde tesadüfen bu iş gerçekleşti. Gittim Sinetel'de işe başladım. İlk gün <laughs> sevgili Dilara Tor, e, bir film alıyordu. Rabarba. Şöyle yaptı bana. Şu yeni gelen kızı da çağırın. <laughs> Rabarba'ya girsin.
<laughs> Güzel.
Sinetel'e gireli bir saat olmuş. Tamam dedim, ne yapacağımı bilmiyorum. Girdik işte diğer asistan arkadaşlar, işte bu işi öğrenmeye çalışan arkadaşlarla birlikte işte güruh halinde bir şeyler yaptık, çıktık. Ertesi gün, e, ilk rolümü konuştum.
İnanmıyorum.
Evet.
Çok çabuk öğrenenlerdensin sen.
E, yani aslında ertesi gün ilk rolümü konuştum. Şöyle oldu. Sesime bakmak istediler. Hani nasıl yapabilir mi, götürebilir mi? Hani asistanlık tamam da dublaj ayrı bir şey.
Yapabildin.
Yapabildim, çok heyecanlandım. <laughs> Hiç unutmuyorum o anı. Hala şu an kafamda yaşıyorum.
Evet.
Çok, çok özel bir andı benim için. Ee, içeride ka-, tulum kayıt alıyoruz. İşte Ali Ekber abi var, rahmetli Ahmet abi var, sevgili Özgür Özdural var. Garfield'ı alıyoruz. Garfield'ın Joker bir karakteri var. Koyun Bo. Bir sayfalık bir rol. Dışarıda işte, e, reji odasında teknisyen, yönetmen Ali Düşen Kalkar, işte Talat abi falan böyle bir sürü insan bakıyorlar ve ben bildiğim böyle kıpkırmızı, ellerim titriyor ve tutamıyorum teksti falan. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sevgili Ali Ekber abi sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Benim provamı yaptı, anlattı. Nasıl bir ses yapacağım dedim. İçinden ne geliyorsa onu yap. Zaten sesi duyacaksın dedi. O kadar heyecanlıyım ki duymuyorum ses falan. Bir prova yaptım, kayıt yaptım, çıktım. Hiç unutmuyorum, sevgili Ali Düşen Kalkar kayıttan çıktım, böyle dışarıda seyrediyor ama ben bayağı böyle kıpkırmızıyım. Geldi böyle yaptım. Hmm, sen erkek çocuk konuşursun dedi. Yürüdü gitti. İyi bir şey mi? Oldu mu? Yapabildim mi? Hiçbir şey <laughs> söylemedi bana. Sonra zaten o günden sonra ben hep erkek çocuk konuşmaya başladım. Doğru bir tespitmiş.
Seyircimiz nereden hatırlayabilir seni?
Beni nereden hatırlayabilirler? Ee, iki bin dokuz yılında başlamış bir fenomen çizgi film var. Ben Ten.
Evet.
Ben Ten'in, e, çocukluk haliyim. İlk onaylı sesiyim. Daha sonra değişti, büyüdü. E, başka bir, e, A- dublajcı arkadaşımız konuştu. Sonra tekrar değişti. Şu an yine konuşuyoruz. Ee, onun dışında e, sinema filmlerinde e, Karate Kid'in e, iki bin dokuz versiyonunda yine Jaden Smith'i konuştum.
Sinema filmlerinde duyuyor muyuz?
Harry Potter serilerinde konuştum. Oradaki öğrencilerden. E, Karayip Korsanları'nda konuştum. Ya bir sürü var hani hatırlamadığım.
Bize bir erkek çocuk yapsana.
Nasıl yapayım Uğur abi?
İşte böyle.
Aynı böyle mi? <laughs> Ya o çok garip bir şey ya.
<laughs>
Ben mikrofonu görünce değişiyorum hemen.
Evet.
Ee, böyle karakteri görmem gerekiyor, sesi duymam gerekiyor ama onun dışında mikrofonun karşısına geçince her şey değişiyor benim için.
Evet.
Mikrofonu görür görmez bambaşka bir dünyanın kapısı açılıyor. Yani o kayıt odasına girdiğimiz zaman her şey değişiyor. Seviyorum ben bu işi.
Biraz sektörümüzden bahsedelim. Nasıl görüyorsun? Nasıl bir gelecek var?
Ee, yani sektörümüz aslında şöyle diyeyim. Ben bu işe ilk başladığımda, e, çok daha güzel işler çıkıyordu. Belki çok yeni olduğum için de o. Hani yeni öğrenme hevesi, yeni bir başlangıç. Çok değerli seslerimiz var, çok büyük ustalarımız var ama, e, sektörde bir takım problemler var bence. Özellikle, e, hani hepimizin derdi olan ödemeler, ücretlendirme, e, ve bir de, e, böyle sanki ne bileyim her yeni başlayan, bu işe yeni başlayan genç arkadaşlarımız hemen ben oldum duygusuna kapılıyorlar.
Diyorlar. Evet, evet. Nedir onlara tavsiyen?
E, valla ben, e, on dokuz senemi tamamladım. E, yirmiye doğru gidiyorum. Hiçbir zaman oldum demeyeceğim. Çünkü bu işte olmak diye bir şey var mı bilmiyorum.
Her gün yeni bir şey öğreniyoruz.
Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Çünkü ben bir ustamı, üstadımı kayıtta gördüğüm zaman oturup izlemekten çok keyif alıyorum. Çünkü her an yeni bir şey öğrenebilirim.
Peki bu iş nasıl öğrenilir?
Bu iş nasıl öğrenilir? Ee, bu iş aslında emek ve sabır işi. Ee, önce gerçekten bu piyasada, e, dublaj camiasından, dublaj yapan değerli büyüklerimizden birini tanıyor olmak ya da, e, ne bileyim stüdyolardan, yönetmenlerden, işte stüdyo birimlerinden birini tanıyor olmak gerekiyor bence. Çünkü gidip izlemek gerekiyor. E, kesinlikle yani hani, e, Türkçeyi doğru kullanmak, iyi konuşabilmek, sesi değiştirebilmek.
Tabii bir de altyapı.
Çünkü hani animasyon karakterleri de konuşuyoruz ve, e, sürekli kendimizden bir şeyler katıyoruz onlara. Yani çok fazla bir şey değiştiremiyoruz ama o bizim tınımızla birleşiyor. Yani büyülü bir şey aslında. Bana göre büyülü. Yaptığım işi öyle görüyorum. Yeni başlayacak arkadaşların da bence iyi araştırması gerekiyor.